Hepinize selam arkadaşlar. Arkadaşlar bana abone olun diyor. Evet abone olun. Ben de abone olun dedim. Evet. <laughs> Abone olun dedim. Ne name yeni name? Yeni avatar. Yeni avatar istiyorum ben. Yeni avatar istiyorum. Yeni avatar mı? Yeni isim mi? Yeni avatarım. Lan! Lan erkek şey geldi. Lan erkek. Lan erkek oldum. Arkadaşlar şu an erkek oldum. Bir dakika durun lan. Mami nerede? Mami. Mami. Mami neredesin Mami? Mami. Hmm. Mami. Mami neredesin Mami? Mami'm nerede? Lan! Lan Mami kızsın. Lan Mami kızsın. <laughs> Arkadaşlar bu arada bunun avatarı da güzel değilmiş. Aa, S K rozeti var. Oo arkadaşlar şuna bakın. S K rozetim var. Veya S K rozeti gitmemiş mi? Ha yok, S K rozetim kalmış. O çaldı sandım ya. Üzüldüm biraz. Üzüldüm ya, kalbim kırıldı. Neyse bu avatar da aslında güzelmiş, fena değil. Normal avatarıma döner. Bu ne? Normal avatarıma dönermiş. Uy, o ni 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 ko ni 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 ko ni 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 ko. Buradan kurtulabiliriz. Tek şansımız bu. Arkadaşlar dedi yapmamız lazım. Tek şansımız bu kurtulmak için. Başka şansımız yok. Onu şey, biz buradan çıkabiliriz ama onlar çıkamaz. Woo, çıkıyoruz. Arkadaşlar çıkıyoruz, buradan kurtuluyoruz. Woo. Bana ne yazıyor burada? Bu ne? Ne kapat? Lan ne oluyor? Lan? Close. Close close. Feedback room. Ya bir şey diyor anlamadım.
Pizza! Pizza!
Evet. Arkadaşlar lan ne oluyor? Mami! Mami kaldı. Arkadaşlar Mami kaldı. Mami giremedi.
Mami. Mami. <laughs> Lan. Önceki avatar daha güzeldi ama. O erkek olmasına rağmen daha güzeldi ya. Arkadaşlar sizce bu avatar mı daha güzel, önceki mi daha güzeldi ya? Bu çok kötü şimdi ya. Avatar değiştirme gelirse ben avatar değiştirmem fazla, onu söyleyeyim.
Can I have cheeseburger? Mm, cheeseburgers.
Olmazsa kaka yiyeyim.
Can I have cheeseburger?
<laughs> Kaka yedim. Arkadaşlar çok komik. Şu an ağzım kakada. Ee, bu acaba kimin kakası? Bu acaba kimin kakası arkadaşlar? Kim yaptıysa ayıp oluyor he. Kimin kakası bu? Vallahi aşkına yapımcıya böyle şöyle yaparım bakın. Yapımcıya ya hak yaparım. Bu ne ya, kakasını yapmış ya, kakasını yapmış bize yediriyor. Ama mami ya, benim eski karakterim var. Eski karaktere dönmek istiyorum. <laughs> Arkadaşlar ya ben eski karakterime dönmek istiyorum. Burn, burn, drone. Ama hangisini seçersin? Neyse mavi kırmızıya gitti. Ben de kırmızıya gideyim. Neyse. Çıkacaksa. Ama çoğu kişi şurayı seçti ya. Ben de mi olarak? Esas kişidir. <laughs> Sanırım öyleyse. Lan yandık. Yanıyorum. Onlar nefesinde boğularak öldü. Biz de yanarak öldük. Kimse hayatta kalamadı. <sighs> Nasıl ya? Arkadaşlar yetişmemiz lazım. Mami koş. Mami koş. Mami koş koş koş. Mami koş. Mami gel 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 Mami gel. Şimdi arkadaşlar siz de videoya çıkmak istiyorsunuz. Arkadaşlık atın bana. Vampir Real. Abone olun diyor. Evet arkadaşlar abone olun. Abone olun. Mami haklı. Like atın diyor bir de. Vampire mi dönüşüyorsunuz? Ne oldu? Ben şimdi vampire mi dönüştüm? Lan ben böyle vampir olacağım bilmeseydim olmazdım. Vallahi da billahi da olmazdım. Neyse kurtaralım daha güzel. Bu tipsizlik ne? Ya Mami en azından şapka ya. Onun şapkası var. Şanslı onun şapkası var. Mami'ye baksana ya. Mami rahat. Mami'ye de yakışmadı değil. Benim tipime bak aslında. Sorun bende. Benim tipime bakın. S K orası git gitmeseydi var ya. Buradan yapımcıya seçiyorum. Hey sen yapımcı S K resmimi niye çaldın? Yar diyor birisi de. Yar. <laughs> Mom ister diyor. Lan bana gülüyor. Kendisine bak bir de benim halime bak ya, dalga geçiyor. Ya ben bundan kurtulmak istemiyorum. Aa, ben bundan kurtulmak istiyorum. Onun için hadi bir dans. Dans yapacaktan Clown mu Goblin mi? Goblin kötü ya. Goblin sevmem. Goblin fazla sevmem. Severim de fazla sevmem ya. Hoşuma gitmiyor fazla. Lan bu ne, palyaço oldum bir de üstüne. Goblin nasıl bir şey hakikaten? Goblin ne lan? Aa, o mu? Yakışmış. Bana yakışır. Mami ile Allah aşkına Mami, bu tip bize yakıştı mı arkadaşlar? Yorumlara yazın, bu tip bize yakıştı mı Mami ile? Bu ruh diyor. Bu ne oğlum? Oğlum bu ne? Ya siz benimle dalga mı geçiyorsunuz? Ne şimdi? Şimdi ne çıkacak? Allah aşkına. Ne çıkacak ya? Mami, mami, mami ya, mami. Close clown. Ya bile. Ne? Anne tuttum no. Mami ne tuttun? Hemen bebeklik rolüne giren ben. Şuma, mama, mama no. Mami ne tuttun? Mami, mami. <laughs> Hemen bebeklik rolüne giren ben. Mami no. Mami da. Mami beni budatma. Mami. Mami no. Beni budatma mami. Mami beni budatma mami. Mami beni budatma. Mami no. Beni budatıp gitme no. Mami. <laughs> Böyle deyince de komik oluyor. Hemen bebeğim. Hemen bebekliğin rolündeyim. Hemen. Mama ne oldu? Mama beni budatma, tamam mı? Tamam mı? Tamam mı? Tamam mı? Mama. Mama dur bana. Dur beni. Dur beni. <laughs> Kocaman. O kadar koskocaman abla. <laughs> Ben bir reset çekip geliyorum ya.
Allah turaya yetişeceğim de neyse. Mama, mama taraftarıma geri döndüm mama, mama, mama. Oha arkadaşlar son anda girdim. Son anda girdim. Mama, mama, mama burada mı? Mama, mama ne? Ben ne böyle? Lan? Lan ben niye? Ben ben niye yokum? Ya çıkışa mı gidiyorum? Niye çıktım? Ya mama beni bu da aldım mı? Biraz görüyorum bunu. Ben nereye gidiyorum? Arkadaşlar? Arkadaşlar? Mama. Mama beni attın ha mama. Mama beni attın ha. Mama attın ha beni mama. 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 <laughs> Mama no. Mama. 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 Mama dedim de tap atma. Mama. Mama. Ben ben rich. Beni bırakmadın teşekkürler. Beni koruyacağım bir de. Saatim bir de beni koruyacağım. İçine <laughs> gireceğim, beni koruyacağım. <laughs> Lan kral kafalar olduk. Mamiye ne olmuş durum? Mamiye ne olmuş? Karşıdakilerin tipe bak. Karşıdakilere bak. Oh my god. <laughs> Oh. Yeah. Oh. Neyse zengin iş adamları olsak daha kötüymüş. Bu ne ya, biz daha iyiyiz. O zaman bir daha. Wow, ahtapot kolumuz varmış bu arada. Onu daha yeni fark ettim. Kafamıza bir de muz. Ekleyeceğiniz başka bir şey var mıydı? Lan şunu tipe bak. Hani ben dans ederim. Ama bir de dans edecek. Efendim.
Kerem nereye gitti?
Annesi çağırdı onu. Eve gitti. Ha ben apple, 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 apple. Mami nerede? Mami tamam mami. Tamam biz beraber kalalım sonra. Beni koruyacağım ama tamam mı? <laughs> Beni koruyacağım.
Elma adama dönüştük. Böyle olacağını bilsem gitmezdim de neyse. Hayatta kaldık en azından. Oraya gitsek daha kötüymüş. Belki de. Bir de robot şeyler çıkıyor. Videoyu ne zaman kapatsak Mami? Mami! Aha ha diye gülüyor bir de Mami. Mami mi o? Bir dakika, o kim ya? Mami. Mami kim bu arada? Hangisi Mami? Bir sürü elma adam var. Hangisi Mami? Eatables. Kesin bu Mami ya. Bu Mami. Mami bu. Mami. Mami yazayım, dur ne cevap. Reset çekeyim ben. Arkadaşlar ben, ben elma adama dönüştüm. Hayır hayır hayır, kapanıyor. Ee, girdim. Oy, son anda girdim. Ne diyor bu arada? Mami ne yaptın? Mami! Bu ne? Bu ne? Ha, buradan mı devam edeceğiz şu an? Biz geri, geri kalanın havuzda mı devam edeceğiz? Neyse gidelim. Havuzun içinde dans edeyim mi? Ya. Adam pe, pele şey almış. Nasıl almış adam? Oha, adam nasıl almış? Oha, nasıl aldınız? Ya nasıl aldınız? Bana da söyleyin ya. Bu ne? Yok. Buradan değil. Dükkandan mı aldılar acaba? Hmm, bakalım. Yok, bunlar değil. Tam bunlar değilmiş belli. Close your arms, right legs. Arms, bacak ha. Kolum mu bacak mı? Kolum mu bacak mı? Bunu Mami'ye bırakıyorum. Mami orayı seçti. Kolumuz olmazsa ama biz... Aa, bacağımız yok. Uçuyoruz, mükemmel. Mükemmel uçuyoruz. Ben yanlış İngilizce. Bana sakın güvenmeyin. Uy, uçuyorum. Bakın kıskanın uçuyorum. Kıskanın uçuyorum. Arkadaşlar kıskanın siz. Kıskanın kıskanın. Sizin başınıza böyle bir şey gelmez. Siz kıskanın. <laughs> Şaka şaka.
Uçuyoruz. Nasıl kanka? Bak onun. Lan? Lan ne olmuş? Kıza ne olmuş? Bir dakika durun bir. Kıza ne olmuş? Bir dakika durun bir. Gidenler ne oldu oraya gidenler lan? Onlara gidenler ne oldu? Şunun kafasında bir şey var da. Anlamadım. Ya oraya gidenlere ne oldu? Birisi anlatsın bana ya. Onun kolları ha kolları yok. Şunun kolu yok mu? Ha, iyi en azından uçuyorum hem de bir de videolar da çekerim artık. Neyse arkadaşlar bir uçu, uçarak videoyu bitirsek mi? Mami'ye soralım onu. Şu an Mami'ye bitirek mi yazdım? Bitirek mi? Videoyu bitirek mi yazdım da J diye çıkmış, neyse. La? Mami'ye ne olmuş? Ha onun şu yanlarda şey vardı. Videoyu bitirek mi? Evet minik queenlerim, bir videonun daha sonuna geldik. Sağ ve soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Görüşürüz ve bye bye.